Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Uzun yıllar sonra ya da uzun bir yerden sonra bir video atalım dedik ya. Daha doğrusu video hikaye, biz işimizi yapamadık da ara yerde video çekelim dediler. Video çekelim diyoruz yani. TR'nin ikinci teki mi diyeyim? Aslında bu TR'de gene tek olacak ama ikinci tek olmaz. Bunu daha farklı yapacağımız için gene bu TR'de tek olacak. TR'deki tek bir bizden gitti çünkü. Bu gördüğünüz makineyi parçaladık. Ön jant yok, arka jant yok. Dağıttık. Bunu bir gene az sonra bile yağ bakımı yapacağız. Yağını mağını tuzunu aldık. Onu işleri yapacağız. <sighs> Jantlarımızı boyuyoruz. TR'nin teki geliyor. Çayımızı mayımızı içtik. Etraf dağınık. Başta video çekemedik. Biraz jantları hemen sökelim edelim, bir hazırlayalım, geç kalacağız diye. Çünkü boya işi biraz kuruması lazım. Sonra bir video çekelim dedik. Ulan! Mikrofonun şarjı yok. Ne öreceğiz bilmiyorum. Şaşkal. Neyse, mikrofon şarjı koyduk. Ara yerde işlerimizi bitirelim derken jantlarımızı bir tık boyadık, doğru mu? Bu arada farımında yazılım işine girecek miyiz? <laughs> Bakalım işte. Şimdilik dursun da yazılıma girelim değil mi? Bunda hard bir yazılım yapalım. Şöyle yesin bir yerleri. İşte ya da şöyle jantlarımızı gösterelim ha. Makine deli bir şey oldu. He? Getireyim mi? Jantlar böyle. Ama siz böyle görüyorsunuz. Tam böyle olmayacak. Videonun sonuna doğru izleyin. Detayları görürsünüz. Jantın biri orada. Kurusun diye buraya bıraktık. Deli işler yapacağız. Deli deli deli. Doğru mu? Bakalım. Jantlarımızı boyayacağız. Yağımızı, bakımımızı yapacağız. Ondan sonra yazılım işi şimdilik durabilir. Bir yazılım işine gireceğiz. Hard bir şey yapacağız ya. TR'de tek gelecek. TR'de tek. Deli makine olacak. Atarım videosunu. Şimdi biz işimize devam edelim. İş yaparken video çekemiyoruz çünkü. Ara ara böyle part part gösteririz. Tamam mı arkadaşlar? Ona göre. Arkadaşlar öğlen başladık bu işe. Akşam oldu. Kara kara düşünüyoruz. Biz bu motoru nasıl toplayacağız? Yağını tuzunu değiştirdik. İşimizi bitirdik. Jantımızı boyadık. Orayı boyadık. Burayı boyadık. Akşam oldu. Kara kara düşünüyoruz. Şu motoru bir toplayıveririz. Kim toplayacak bunu? Sokak genç bu arada düşünme dedik ya. Vallahi ne varsa dağıttık. Ne öğreneceğiz bilmiyorum. Ne öğreneceğiz o?
Vallahi ortak. <laughs> İş bizi bekliyor.
Vallahi billahi ya. Geldik elimize seyrettik oy. Neyse işte arkadaşlar, toplayalım bakalım da. Videoyu yetiştirebilir miyiz onu zaten bilmiyorum. Bakalım. Allah büyük. Şöyle bir şey olmazsa şunları bunları çektiğimiz eziyeti. Dağıttık her yeri. Yağını tuzunu değiştirdik. Jantlarını çekecek mi?
Jantlar.
Ya da sürpriz mi olsun? Üzerinde mi olsun?
Sürpriz.
Çay içerken bir hoş olduk zaten. Su içerken bir hoş olduk. Hava sıcak. Antalya sıcak. Oh, oh.
Lan hemen iki işi.
Abi elimde küzürüsün laf anlatıyor. İşte arkadaşlar. Şu malzeme nasıl? Görüyor musunuz? Bunlar sürpriz işler. Dursun şöyle. Of of yoruldum ya. Oturayım şuraya bir. Değil mi? İş yaparken çekemiyoruz, kusura bakma. <laughs> Çekecek adam yok. İşte öyle. Bu zaten gece yetişir. Gece belki çekeriz. Değil mi?
Çekeriz çekeriz.
Yolda filan çekebilirsek belki. Evet.
İlave yapacağız.
Aynen. Eyvallah işte. Kafa dolmazsa. Evet arkadaşlar. Nerede kaldık? Öğlen 12'de başladık. Gece 11'de, saat gece 11 oldu. Motoru yeni topladık. Daha motorumuz bir yıkanacak. Yıkanma işi var. Bir yıkamayalım diyoruz. Boyalar güzel bir kurusun. İşte yoruldum. Deli yoruldum. Psikolojim bozuk. Adam akıllı kendime bir telek bulamadım bu sene. Arıyorum tarıyorum, bir telekçi bulamadım. Doğru düzgün şöyle güzel bir telek bulamadım. Telekten dolayı psikolojim bozuk. Çay içerim. Velhasılın ne yaptık biz motorda? Yağ değiştirdik bugün. Motul. Mesut'tan aldık yağı. Bizim meşhur Mesut'u var ya, Zeki'nin çalıştığı. Oradan aldık GP Moto, işte Kayımçı servisinden. Oradan güzel bir motor yağı aldık. Yağ değiştirdikten sonra bir yağ filtresine ayar çektik. Çok bir şey yapmadık. Yani buji muşine girmedik çünkü o kadar ekipmanımız yok. Depoyu mopoyu granajlar sökmemiz lazım. Jantlarımızı boyadık. İşte granajlarımızın bazılarını boyadık. Biz bu işlemi önceden bir yapmıştık. TR'de tek oldu yani makine. Önceki bizim beyazdı. Bunda beyaz mavi işlem uygulaması yaptık. Ama şöyle bir sıkıntı var. Benim önceki motoru bilen bilir. RGB red vardı onda. Renk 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 yanardı. O tesisat bunda da döşeli. İkisini bir döşemiştim ben. Sıkıntı şu. Ulan unutmuşuz evde kumandasını. Neyle açıp yakacağız? Dedik hani şuradan giderken bir akşam güzel video çekeriz dedik. Kumanda yok. Geldi kanser olma. Terlik zaten yok. İşte öyle kanser olduk. Yapacak bir şey yok. İşimiz bitti. Bakalım belki yolda çekebilirsek güzel video çekeriz. Ne yaptık biz motorda? Değil mi? Şimdi Hacı abi jantlarımızı bir turuncu, ne turuncusu lan, CBR gitti aklım. Beyazla mavi yaptık. Ufak tefek rutuş işi belki çıkabilir. Bir gündüz olsun bakalım. Arka jantımız gene beyaz mavi çitre uygulaması yaptık. Bu garajı mavi yaptık. Şu parçayla alakalı bir, yani bunda bir kararsız kaldığımız bir yerler var. Bu şu an zaman yok. Buna bir düşüneceğiz. Öbür taraftan Zıt bir uygulama yaptık. Şimdi öbür taraf sakalımız diyelim gayrı. Yani garajda sakalımız. Öbür taraf mavi. Bunu beyaz yaptık. Zıtlaştırdık. Ama bu beyaz iken egzozumuz baba mavi. Mavi egzoz, beyaz granaj. Burada bir zıplama yaptık. Güzel oldu ya. Bu iş zaten 2012 yılında ben bir de CBR uygulamıştım. O da turuncu beyaz. Mesela benim önceki NK'da beyaz yapmıştım ama ben yani beyaz biraz kullanırım. İkinci aşamada böyle bir mavi beyaz çalışması düşünüyordum ama nasip olmadı. Buna nasipmiş. TR'de tek makine geliyor yani. Şu an bu TR'de tek. Bu herhalde çift renk uygulamasını da jantlarda yapan ilklerden birisidir. Bunun gene kenarları turuncu beyaz. Göbeğe bu gene boyamayı düşünmedik ama aslında kolları boyayabilirmişiz. Bunda öyle bir şey yapmışız ama bunda da bir boyası biraz eskidi. Bunda da bir çalışma yapılabilir. Bakacağız. Allah nasip ederse. Makine bu. Fare hayırlı uğurlu olsun. Zaten farenin makinesi.
Eyvallah kardeşim.
Bugün gece öğlen 12'den gece 11'e kadar uğraştık bununla. Şimdi bir yıkaması kaldı. Fare diyor yıkamayalım diyor. Boya biraz kurusun. Ya o zaman asparagus var ya, asparagus dehedelim şöyle ne varsa yaksın diyorum ama boya da sökebiliriz daha yeni olduğu için. Petrol olmazsa bir yıkarız. Daha iş bitmedi yani. Bu çay içeceğim. Motor çekeceğim. Orada arabayı sokacağım buraya. Traktörü yerine katacağım. İşim daha çok. Yolda bakalım video çekebilirsek çekeriz. Ama yolda nasıl çekeceğiz? Tek motor geldik. CBR'la çekebiliriz ha.
Yani sen biliyorsun kardo.
Bir ışık bulabilirsek akış çekeriz değil mi?
Olabilir.
Ama şu ledler olsaydı iyiydi. Kumandayı nasıl unuturuz ya? Hiç aklımıza gelmedi. Neyse. Yolda bakalım.
Taksiyle arkandan takip edeyim mi kanka?
Hı?
Taksiyle arkandan.
O da mantıklı. Traktörle yapsak. Değil mi?
Yok ortak ya.
<laughs> Neyse işte öyle bakalım yani. Yolda bakarız. Var mı diyecek başka bir şey?
Yani.
Başka bir şey yok. Aynalar da bir uygulama oldu değil mi? O bendeki gibi şuraya ya da buradan öbür CBR'daki gibi.
Sendeki gibi olabilir. Yani o daha portatif.
Bendeki 9'daki mi? Olabilir. Ona göre bir yer çekeriz ya. Neyse şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar bu projenin sonuna geldik diyebiliriz. Olay ne oldu? İşte şu arkada bir kuyrukta şey kalmıştık. Fikir şeyinde kalmıştık. Motor hani o videolar aslında videonun başında izleyeceğiniz bir oradayım gayrı. 3-5 gün öncesine ait. Şu an motor bir köye gitti geldi. 300-350 km yol yaptı. Pardon 700-750 km yol yaptı geldi. Sonra kuyruğumuzu boyadık. Yan taraflarımızı boyadık. Yani olayı tamamladık diyebiliriz.
İlerleyen zamanda belki şu rengiyle şu rengi, yani şu tarafı, şu motorun orijinal turkuaz rengini maviye çevirebiliriz. Öyle bir imkan var. Belki o işe girebiliriz. Başka bir şey yok şu an. Bu şeyle biraz kullanalım bakalım. Yorumlarda bildirin. Beğenen var mı? Beğenmeyen, yani beğenmediniz, niye beğenmediniz? Ona göre atarsınız. Ha diyebilirsiniz belki abi lastikleri niye söküp de jantları öyle boyamadınız? Şöyle söyleyeyim. İki sebebi var. Bir, zamanımız yok jantları söküp dağıtıp etmeye. İkinci olay da şöyle bir olay var. Lastikleri söktük ya, jantları boyadık. Lastikleri geri takacağımızda makine jantlar boyadığımız boyayı tam yani şov olmadığı için çizebiliyor. Bu benim başıma geldi. Ben o yüzden o konuya girmek istemedim. Jantları çizebiliyor. O yüzden öyle bir konuya girmedik. Bu arada ikinci söyleyeceğim şey, terlik bulamadım için kendime ayakkabı giydim. Üçüncü söyleyeceğim konu da, ulan videoları bir izledim de şöyle bir baktım detaya. Ulan benim saçlar kel çıkıyor. Ben de o kadar saçım kel değil ya. Resmen şöyle kel duruyor benim saçlar. Benim saçım o kadar kel değil la. Kameranın gazabına uğruyormuşuz meğersem. Yeni farkına vardım ha. İşte öyle. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Diyeceğim bir şey yok. Şöyle o fare istersen bir detay çek. Makine 10 numara 5 yıldız oldu.
Şu ön granajdan <clears throat> akan bağlantıyı turkuazın olduğu yere bağlamamız lazım abi. Değil mi?
Evet. O bakalım ilerleyen aşamada olsun. Şimdilik böyle biraz kullanalım değil mi? Ha dur dur olaya gel. Şimdi bak. Kızdığım bir nokta. Ulan sabahtan beri ayna ararız. Bir tane şuraya ben öbür motorda bilen bilir. Şuraya da bir tane de şey dedik ya. Gidon aynası takımı. Ulan bir de koca Antalya'da gidon aynası bulamadık ya la. Vay anasını dedim ya. Yaşamayın anasını satın ya. Bir gidon aynası bulamıyorsanız yaşamayın ya. Ulan koca Antalya'da komple Kızılay Caddesi'nde bütün motorcuları gezdik. Ondan sonra şeyi gezdik. Eski sanayi komple gezdik. Hadi yeni sanayiye gitmek. Ulan eski sanayide yok, Kızılay'da yok. Yeni sanayide bir tane bulmuşuk. Ona da uğraşmayın gayrı. Memlekette yok yani. Ha tamam belki yeni sanayide bir tane vardır. Ulan koca Antalya'da bir tane mi olur la? Bir ayna bulamadık. Hayret bir şey dedim ya. Neyse. Uzatmayın lafı. Doğru mu? İşte öyle. Onu da iyi değerlendirdik değil mi? Haydi görüşürüz arkadaşlar.